Cumhurbaşkanı adayını soruyoruz. Kısaca cevap vermek ister misiniz?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Hiçbirini sevmiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
İki tane daha Kılıçdaroğlu yazdık. Senin Cumhurbaşkanı adayın?
Ee, Cem Uzan.
Cem Uzan diyorsun. Tamam. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Sağ olasın. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ee, Kılıçdaroğlu.
Neden? Kısaca.
Halkı daha iyi anladığını düşünüyorum.
Evet. Senin kardeşim?
Ne abi?
Cumhurbaşkanı adayın.
Abi Cumhurbaşkanı adayım benim Muharrem İnce.
Bu sene oy kullanacaksın.
Abi kullanıyoruz. Abi Muharrem İnce olmazsa abi ben Atatürkçüyüm normalde de. Atatürk'ü en çok böyle gençlere ifade eden kimse onu seçerim abi.
Tamam. Sizden de kısaca açıklama alayım.
Ben oyların bölüneceğini düşündüğüm için Kılıçdaroğlu diyorum. Hani ikinci tura kalırsa yani ilk başta Muharrem İnce sonra Kılıçdaroğlu olur.
Peki teşekkür ediyoruz.
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce diyorsun.
Evet abi.
Peki teşekkür ediyoruz. Tamam. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip.
Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Neden kısaca?
Onu seviyoruz.
Sadece sevgi yetiyor mu?
Evet yetiyor.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayı şöyle.
Cumhurbaşkanı adayı mı?
Evet.
Abi valla Recep Tayyip Erdoğan.
Diyorsunuz. Neden kısaca?
Sonuna kadar.
Siz?
Aynı.
Aynı diyorsunuz.
Aynen.
Tamam. İki
Tek yol İnce kardeş. Bu, bu vatanı Memleket Partisi kurtaracak.
İnce. Bir İnce.
Tayyip. Tayyip abi.
Bir Tayyip daha.
Tayyip.
Tamam. Tamam. Dört Tayyip bir İnce. İnce ince gidiyor ufak ufak sen.
Ben tramvay cücesine vereceğim abi. Şu küçük olana.
Tramvay?
Tramvay cücesi var ya abi. Şu küçük olan hani çek bunda çek var ya abi.
Erkek. Devam et.
Ha. <laughs> Ben sonradan anladım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar adayınız kim? Gelin.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Bir tane daha Muharrem İnce yazdık. Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayım e, Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizinki?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Vallahi Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce dansı yapsana.
Ben yürüyorum taraflara.
Buraya müzik ekleriz, vers yaparız. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kısaca.
Arda Turan.
Abi Mansur.
Mansur Yavaş. Dolayısıyla?
Neydi? Niye değil?
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı.
Versek?
Sen oy verebiliyor musun?
Erdoğan değil ya.
Oy verebiliyor musun?
Verebiliyor. Sen
Mansur Yavaş C H P'den Cumhurbaşkanı yardımcısı oldu. Adayı oldu.
Kemal. Kemal verilmez ya.
Niye kanka?
Ama işte Mansur Yavaş Cem, şeyden e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı.
Sen ne diye veriyorsun?
Kanka yirmi yıldır tek tecrübe onunla yani şu an. Kime vereceksin?
R T olmasın kim olursa olsun.
Tamam, kararsız yazıyorum bir tane.
Tam kararsız.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz arkadaşlar, sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu.
Tamam. Neden kısaca?
Ya çok seviyorum ve çok dürüst bir insan. Çok güzel şey olacağına inanıyorum, her şeyin değişeceğine. Çok kötü e, durumdayız maalesef. Çok eski masallar anlatılıyor. Artık bazı şeylerin görülmesi gerektiğine inanıyorum. Kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu diyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz. Kısaca.
Kılıçdaroğlu.
Benim de Kılıçdaroğlu.
İki tane daha Kılıçdaroğlu yazdık. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce abi.
Neden Recep? Neden Muharrem?
Ondan başkası bu ülkeyi yönetemez abi.
Neyse sizin?
Abi şimdi hani adam işi biliyor ya. Vallahi.
Arkadaşlar bak görüyorsunuz. İki farklı partinin görüş ayrılığına sahip insanlar ama kol kola gezebiliyorlar. Bence sıkıntı mecliste. Ne diyorsunuz?
Olabilir.
Ya sıkıntı zaten mecliste şimdi abi. Yani adamlar ya yok ya ya abi beni koyacaklar bu ülkenin başına. Eğitim sistemi. At. Yönetim zaten perişan. Ekonomi desen he şükür geziyoruz hani paramız var çok şükür durumumuz ama ülkenin yüzde sekseninin durumu varsa yüzde yirmisinin yok abi.
Veya tam tersi.
Yok abi, tam tersi değil.
yüzde yirmisinin durumu var bence.
Abi bilmem.
Abi şimdi aslında şöyle bir şey de var hani çıkıp konuşuyorlar ediyorlar ama hani adam ekonomi kötü diyen bir adam bile geliyor hani yok ekonomi bozuk. E ulan oğlum geziyor ne diyorsun? Bak gez, yiyor ya tabii yiyor o mideye oturuyor sıkıntı yok. Ama başkasına gelince o değişiyor işte o iş.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Valla bundan önce e, Tayyip Erdoğan'a veriyorduk ama son dönemlerde şu an kararsızız. Öyle söyleyeyim.
En sıcak baktığınız aday.
En sıcak baktığım şu anda şey e, yani yine o gözüküyor ama eğer o olmasaydı kime verirdiniz derseniz e, Muharrem İnce derdim.
Efendim siz?
Ben de aynı şekilde.
Muharrem İnce diyorsunuz. Tamam, teşekkür ediyoruz. Sen?
Ben abi valla Tayyipçiyiz sonuna kadar.
Evet.
Yaşasın ırkımız. Recep Tayyip babamız. <laughs> Gidiyorum hadi.
Gerçek olmadığını düşünüyorum bu fikrin.
Abi bilmiyorum ya. Muharrem İnce'ydi de son zamanlardan sonra Recep Tayyip diye düşünüyorum.
Abi Dans mı ettireceğiz? Ne yapacağız abi? Anlamıyorum ki.
Harbi reis lazım yani.
Abi, yani.
Hani Recep Tayyip de değil ama muhtacız.
Ölmektense dans etmeyi tercih ederim.
Abi rica ederim. Hadi.
Senin adayın kim?
Efendim abi?
Adayın kim?
Bunlar yaş tutmuyor. Benim
Altılı Masa abi.
Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Siz? Çok uzaktan ses alamayız. Muhtemelen Ola Kılıçdaroğlu dedi ama ağzını okuyamadık. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Aynı aynı.
Aynısı. Tamam, teşekkür ediyoruz. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Reis reis.
Reis dedi. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Senin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep? Neden Kemal?
Ya vaatleri güzel. Ondan dolayı.
Abi şimdi Erdoğan giderse ülke bence elden gider yani.
Atatürk öldüğünde bitti mi ülke?
Yok abi bitmedi.
Devam et.
Devam ediyor abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu.
Üçünüz de aynı mı?
Evet, evet. Üçümüzün.
Tamam. Üç tane Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu dedi. Sizin efendim, siz söylemek ister misiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Abi benimki Muharrem İnce.
Tamam. Bir tane de Kılıçdaroğlu. Bir Muharrem İnce, bir Kılıçdaroğlu. Tamam. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Abi benimki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden kısaca?
Neden? Çünkü karşısında Erdoğan'a rakip olabilecek biri yok. Keşke daha bir rakip olsa da ona versek yani.
Diyorsunuz.
Yani tabii Kılıçdaroğlu'na ben oy vermem yani. Diğerlerinin de kazanması çok zor bile değil, imkansız yani.
Peki teşekkür ediyoruz. Sizin adayınız kim?
Ben de Tayyip'e veririm abi ya. Çünkü yani karşısında daha iyi bir rakip yok. Şimdi Kılıçdaroğlu'na versek yani söylediklerine de pek fazla inanmıyorum ben onun. Tayyip'e verelim yani. Daha iyi bir rakip olsa da ona versek. Bu şekilde.
Peki senin düşüncen bir şey demez. Senin Cumhurbaşkanı adayın kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya Tayyip'i gördük neler yaptığını.
Tamam.
Bittik yani.
Belki sen?
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. Bir Recep, bir Kemal yazıyorum o zaman, tamam mı?
Yaz, bir Kemal Kılıçdaroğlu.
Bir Kemal, bir Recep yazdım o zaman, tamam.
Bir Recep Yaz.
Ama o arkadaş biraz ironi yapıyor gibi.
O ironi ironi.
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan ben. Son kararım.
Bu zaten yurt dışına gidiyor, o yüzden oy kullanıp gidecek.
Anladım. Eyvallah, tamam, sağ olasın. Tamam.